Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok ama çok pratik, inanılmaz lezzetli, yumuşacık pamuk gibi poğaçalar hazırladım. Bu hamur tarifini akşamdan yapın, buzdolabına kaldırın. Ertesi günde istediğiniz poğaçaları gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tam ölçülü garantili bir tariftir. Hadi yapımına başlayalım.
iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki yumurtanın beyazı sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. iki çorba kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya veya yaş maya. Sıvı karışımı güzelce karıştırıyoruz. Bunun için mutfak robotuna gerek yok. Elimizle de hamuru yapabiliriz. Alabildiği kadar un, yaklaşık altı su bardağı kadar un kullandım. Ama herkeste bu miktar değişebilir. Ele yapışmayacak çok yumuşak bir hamur yapıyoruz. Hamurumuzun yumuşak olmasına özen gösterin. Eğer yumuşak değilse sert bir poğaça olur. Hamurun üzerini streç folyo ile kapattım ve güzelce sardım. bir iki saat kadar hamurumu dinlendirdim. Çok güzel kabardıktan sonra yumurtadan biraz daha büyük olacak şekilde bezeleri ayırdım. Bezeleri elimizle parmak uçlarımızla uzunlamasına olacak şekilde açıyoruz. Üzerine rendelenmiş kaşar peyniri yerleştirin ve iki ucu üst üste gelecek şekilde parmak uçlarımızla sıkıştırarak kapatıyoruz. Uç kısımların kapandığından emin olun. Çünkü fırında piştiğinde tekrar açılmasını istemiyoruz. Gördüğünüz gibi elimle hafifçe sıkıştırıyorum. Keskin bir bıçak yardımıyla hamurun üzerine derince olacak şekilde çizikler atıyoruz. Bu çizikleri vermemizin sebebi üzerine yerleştireceğimiz sebzelerin dışarıya çıkmaması için. Diğer bütün bezeleri aynı şekilde elimizle açıyoruz. Arasına kaşar peyniri, isteğe göre beyaz peynir de yerleştirebilirsiniz. Daha sonra kapatın. Güzelce elinizde şekil verin. Bıçakla üzerine hafif derin olacak şekilde çizikler atın. İsterseniz çiziklerin sayısını çoğaltabilirsiniz. Ben beş tane yaptım. Yeterli oldu bence. Çizik attığınız kısımlara biber, domates, zeytin, isteğe göre rengi size bağlı yeşil biber veya kırmızı biber fark etmiyor. Ben kiraz domates kullandım ama bunun için normal domatesi dilimleyip de kullanabiliriz. Hiç fark etmiyor. Poğaçaların üzerine temiz bir bez ile örtün. En az yirmi dakika, vaktiniz varsa kırk kırk beş dakika kadar dinlenmeye bırakın. Poğaçalarımız iki misli kabardı. Üzerine önceden ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısını çırpıp her tarafına sürüyoruz.
Yumurtanın sarısını sürdüğümüz poğaçalarımızı önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Her fırında pişme süresi değişir ama ortalama yirmi iki yirmi üç dakika arasında pişiyor. Poğaçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar ve yumuşacık oldular. Bu poğaçanın tadı sunumundan daha lezzetli, garanti veriyorum size. İçindeki peynir dolgusuyla lezzeti tam yerinde bir poğaça oldu. Bu tarifimizi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem içinin dolgusunu hem de yumuşaklığını göstermek istiyorum. Eminim sizler de yaptıktan sonra lezzetine bayılacaksınız. Tarifimizi denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca videolu tariflerimi beğeniyorsanız lütfen beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.